Profesyonel güreşte gimmick önemli bir yere sahiptir. Her ne kadar günümüzde ring içi becerinin değeri eskiye oranla daha önemli olsa da geçmişte bu iş daha yaygındı. Bir güreşçinin canlandırdığı karakterde iyi olması çok önemliydi. Artık gimmick tarz karakterler eskiye oranla daha arka planda. Elbette buna net bir şekilde istisnalar da var. Her şeye başlamadan önce eğer bilmeyenler, güreşe yeni yeni başlamış insanlar varsa gimmick nedir ona kısaca bir değineyim. Güreş senaryo bazlı bir şov olduğu için güreşçiler bir karakteri canlandırırlar. Bariz bir tiplemeyi canlandırmayan güreşçiler olduğu gibi adeta bir filmde herhangi bir tiplemeyi canlandıran tarz güreşçiler de vardır. Gimmick bir güreşçinin canlandırdığı tipe karaktere denir. İşte bu videoda da tam olarak bunlara değineceğim. Tarihte birden fazla karakter canlandırmış bazı güreşçiler kimlermiş, gelin beraber göz atalım. İlk bahsedeceğimiz kişinin hangi isminden bahsetsek acaba? Doc Gallows, Festus, Luke Gallows, belki de Çakma Kane. Evet, şu an All Elite Wrestling'de güreşen Doc Gallows'un canlandırdığı birçok tipleme var. W W E'de ana kadroda ilk görünmesi Kane taklidi yaparak oldu. Shelton Benjamin ile gerçek Kane maç yaparken müzik duyuldu ve Gallows maskeli olarak geldi. Kane'e saldırıp oradan ayrıldı. Bir güreşçinin ilk defa böyle bir rolde gelmesi çok ilginç. Ardından onu asıl kendisi olarak tanıdığımız tiplemesi olan Festus ile gördük. Jesse ile beraber garip bir tag teamlerdi. Festus karakteri zihinsel sorunları olan, anlamsız hareketler yapan ama fiziksel avantajlarını kullanabilen bir tipti. Devamında Straight Edge Society'de Luke Gallows oldu. İşte onun asıl hikayesi de burada başladı. Luke Gallows sonrası her karakteri bu tiplemenin yan halleri gibi oldu. Dediğim gibi şu an yine Luke karakterine yakın olan Doc Gallows karakteriyle boy gösteriyor. Kendince W W E'de hak ettiğini alamadığını düşünen bir isimdeyiz. Cody Rhodes. Aslına bakarsanız bence de biraz daha ön planda olabilecek yetenekli bir isimdi. Güreşi ve mikrofonuyla W W E'nin istediği tarz adamlardan biri. iki bin yedi yılında debut yaptığında Cody bildiğimiz kendi haliyle ringlerde boy gösterdi. Legacy bünyesinde takıldıktan sonra ise tekil kariyerinde Dashing gimmick'i edindi. Bu karakter bencil, kendini beğenmiş ve kendisini herkesten üstün gören bir karakterdi. Bıyıklı hallerini de unutmamak lazım. Sonra ise gimmick nedir? Cody'de işte bunu gördük. Abisi Goldust gibi bir karaktere bürünen Cody artık Stardust'tı. Çizgi filmvari renkli bu tiplemeyle Cody elinden geleni yaptı. Stardust şirkette çok tepelere oynayamayacak bir karakter olsa da Cody işini iyi yapıyordu. Zamanla bu gimmick'in tadı kaçınca seyirciler de sevmemeye başladı. Özüne dönmek isteyen Cody'ye W W E'den red cevabı gelince ipler koptu. Şu an zaten A E W'da çok daha kendine özgü bir şekilde güreşebiliyor.
Her zaman dediğim şeyi bir kez daha söyleyeceğim. W W E'ye gelmeden önceki kariyeri baz alınırsa Sting W W E'ye gelmemiş dünyanın en iyi güreşçisidir. Elbette farklı isimler sayabilirsiniz bana ama hepsi Sting'in yanında bence arka planda kalacaklar. Onun ilk büyük patlaması W C W'de oldu. Yalnız onu bildiğimiz hali olan Crow tiplemesi değil de daha renkli yüz boyalarıyla daha fazla konuşan haliyle bilinmeye başladı. Sting ne zaman siyah beyaz haline büründü, işte o zaman çok daha ön plana çıkmaya başladı. Özellikle W C W'nun en zirve dönemlerinde N W O'ya karşı mücadelenin bayrak taşıyanıydı. Bu karakteri o kadar çok sevildi ve kendisi bunu o kadar iyi yansıttı ki efsane oldu. Üstelik bununla da kalmadı. T N A'ye gittiğinde Joker Sting rolü de izlenmeye değerdi. Kendi söylemine göre kariyerinin en iyi dönemiydi. Bu rolü iyi sergileyip sergileyemeyeceği hep soru işaretiydi. Hatta kendisi bile böyle düşünüyordu. Ama yaratıcılığı güreşçiye bıraktığınızda genelde olumlu sonuç alırsınız. Joker tiplemesiyle Sting muazzam bir iş çıkardı. Bu videoda olmayı sonuna kadar hak ediyor. John Bradshaw Layfield. Yoksa direkt Bradshaw mı demeliydim? Belki de Blackjack Bradshaw. J B L W W E ilk geldiğinde eskilerin tag team'i Blackjacks'in yeni versiyonunda yer aldı. O zamanlar sert görünümlü bir cowboy canlandırıyordu. Sonrasında ise güreş severler onu Acolytes Protection Agency yani A P A'de Faarooq ile beraber Bradshaw olarak tanıdılar. Bu tiplemesi de aşırı agresif ve gerçekten sert güreşen biriydi. A P A'nin olayı kiralık koruma. Herhangi bir güreşçi onları koruma olarak tutabilir ve pis işlerini yaptırabilirdi. Seyirciler Bradshaw'ı çok sevdiler. iki binlerin ortalarına doğruysa bambaşka bir halde karşımızdaydı. John Bradshaw Layfield yani J B L. Amerikalı zengin borsacı olarak görünmeye başladı. Giriş müziğindeki inekler insana komik, hatta karakteri başta itici gelse de bu rolü ne kadar iyi canlandırdığını ilerleyen yıllarda anlamış olduk. Kariyerindeki ilk ve tek ana kemerini bu J B L karakteriyle aldı. Bu çok önemli bir ayrıntıdır. Bu tarz heel karakterleri öyle iyi canlandırmanız lazım ki gerçekten seyirci sizden nefret etmeli. J B L işte böyle bir karakterdi. Geldik en sevdiğim, tek hayran olduğum güreşçiye, Triple H. Eski zamanlarını bilmeyenler için onu bu listede görmek şaşırtıcı olabilir. Ancak o da birçok farklı halde ringlerde boy gösterdi. Öyle zıt ve farklı karakterler ki bunlar gerçekten şaşırtıyor insanları. Terra Ryzing dönemi bir nevi idolü Ric Flair'e özenircesine mor donu ve Flair saçlarıyla, hatta onun hareketlerini taklit ederek geçirdi. Zamanla onu W W E'ye de taşıyan Jean-Paul Levesque karakterine evrildi. Entelektüel ve herkese yukarıdan bakan bu asil karakteriyle güreşseverler onu yeni yeni tanımaya başladılar. Zamanla bu tiplemenin ismi değişerek Hunter Hearst Helmsley oldu. Yani Triple H.
D-Generation X dönemi adından da anlaşılacağı üzere dejenere olan Triple H asil tiplemesinden çok farklı bir haldeydi. Artık küfür edip götünü başını açan ve her şeyle dalga geçen bir Triple H vardı. Shawn Michaels'ın ayrılışından sonra ise artık inanılmaz bir kariyere imza atmaya başlıyordu. doksanların sonlarında parlamaya başlayıp iki binlerin başında artık tamamen onu asıl tanıdığınız The Game karakterine evrildi. Bu karakteri ne Blue Blood ne de D X'e benziyordu. Artık kendini bulmuş, kendine has bir karakterdi. Başarılar da gelmeye başladı elbette. Zamanla King of Kings ve otorite figürüne kadar geldi. Artık Triple H uzun zamandır bir otorite figürü olarak boy gösteriyor. Şu anda zaten senaryo değil, gerçekten de bir otorite. İki farklı gimmickle tanınan iki kişiden bahsettikten sonra üç büyük kişiye geçeceğiz. Yakın bir zaman önce tekrardan gelip kendisini gösteren Finn Balor iki farklı karakterle ringlerde yer alıyor. N X T'deki Demon King, İblis Kralı karakteriyle W W E severlerin gözüne girmeye başladı. Elbette öncesinde de tanınan bir güreşçiydi. Ama daha popülerleşmesi bu dönemde oldu. Özellikle bu haliyle Seth Rollins'le olan feud'u izlemeye değerdi. Tarihin ilk Universal şampiyonu oldu. Bu karakteriyle başarı yakaladıktan sonra Prens haline, özüne döndü. Şu anda kendi karakteriyle bariz gimmick'i olmayan haliyle güreşmeye devam ediyor. Bir diğer iki gimmickli isimse John Cena. Aslında onun bildiğinizden çok farklı bir karakteri daha vardı. The Prototype. Bir nevi yarı robot yarı insan olan bir androidi canlandırıyordu. Bunun dışında ise iki büyük hali dikkat çekiyor. Rapçi karakteri Doctor of Thuganomics ile popülerleşmeye başladı. Bu karakterin ilk dönemleri insanlara itici gelse de zamanla hem kendisi şirkette yükselmeye başladı hem de seyircilerin ilgisini daha çok çekmeye başladı. iki bin beş yılında ise artık Cena bambaşka bir hal alacaktı. Bariz bir gimmick'i olmayan bu ultra babyface adeta kahraman olan karakteriyle şirketin zirvesine çıkacağı yolculuğu başlamıştı. Bildiğimiz Cena'ydı artık o. Dönem dönem eski rapçi gimmick'ine göz kırpmayı da unutmadı tabi. Şimdi geldik birden fazla gimmickle rol alıp hepsiyle de verimli olabilmiş üç büyük isme. Şu iyidir, bu daha iyidir diye bir sıralamam yok. Direkt olarak bu isimlere geçiyorum şimdi. Undertaker yıllarca bir korku öğesi olarak şirkette yer aldı. Onun artık adım adım şirketten gitmeye doğru yaklaşacağı dönemlerde ise Vince McMahon bir karar vermeliydi. Bu tip bir güreşçi istediğine karar verip arayışa geçti. Bunun olmasından önce ise Bray Wyatt Nexus bünyesinde Husky Harris olarak güreşmişti. İri cüssesine rağmen oldukça süratli olan Wyatt, Husky Harris karakteriyle yerinde sayıyordu. Ana kadroda yer alan bir güreşçi için gelişim promotionlarına geri gönderilmek çok üzücü bir şeydir. Maalesef bu onun da başına geldi. Sonrasında ise Onun aslında çok daha yetenekli olduğunu kendi çabaları sonucu W W E yetkilileri de benimsedi. Artık o Bray Wyatt olarak paranormal ve çok farklı, ürkütücü bir karaktere dönüştü. İşte Vince'in Undertaker'ın eskisi kadar görünmediği dönemlerde böyle bir karaktere ihtiyaç duyduğu zamanlar Bray Wyatt yardımına yetişti. Wyatt Family ile beraber şirkette çok söz sahibi bir konuma geldi. Zamanla kötü senaryolarla maalesef hiç edilmesine rağmen The Fiend olarak baştan yaratıldı. Wyatt artık Firefly Funhouse karakteriyle eğlenceli ama gaddar, Fiend ile de adeta bir canavardı. Akıl almaz bir güç, sıra dışı ve olağan dışı bir karakter Fiend. Ana kemer almasının dışında ringi de gözle görülür şekilde domine ediyordu. Zamanla o da arka plana atıldı. Şu an herkesin gözü ondan gelecek haberde. Bray Wyatt muhteşem rol yeteneği ile tüm bu farklı karakterleri harika şekilde sergileyerek bana göre bu videoda en tepelerde olmayı hak eden bir isim. Madem onun adını andık, elbette onu da anacağız. The Undertaker, belki de tüm zamanların en büyük güreşçisi. Yarattığı etki yalnızca ringlerde değil, ring dışında da çok önemli. Mark Calaway, arka alanda zamanla bir abi oldu. Birçok güreşçinin akıl hocası oldu. W W E'den önce farklı tipleri olsa da onu tüm dünya ilk geldiği zamanki karakteriyle tanıdı. Adeta kanı çekilmiş yürüyen bir ölüydü. Deadman karakterine resmen evrilmeden önce bu haliyle oldukça can yakmaya başladı. Paul Bearer'la beraber güzel bir tandem kurdular. bin dokuz yüz doksan dört yılında ise orijinal, şu an onu bildiğimiz Deadman karakteri artık ringlere inmişti. Zamanla Attitude Era'da bu karakter Karanlıklar Lord'una dönüştü. Artık eskisinden daha aktif rol alan ve daha sosyal bir karakterdi. Millennium'da geri dönerken o artık bildiğimiz karakterinden çok daha uzaktı. Artık American Badass olarak bir motorcuyu canlandırmaya başladı. Bu karakterin devamı olan Big Evil'dan sonra ise iki bin dörtten itibaren kalıcı olarak Deadman geri döndü. Düşünün ki bir güreşçi bir karakterle bütünleşiyor ve yıllarca onu farklı şekillerde görüyorsunuz. Sonunda o karakteriyle geri geliyor. Nasıl bir reaksiyon aldığını hayal edebilirsiniz. iki bin dörtten günümüze bildiğimiz The Undertaker hep buralardaydı. Aylarca görünmese bile WrestleMania'ya doğru bir şekilde buralarda olurdu. W W E tarihinin en büyük efsanelerinden biri olan Undertaker, daha doğrusu Mark Calaway, gimmick konusunda çok ön planda. Geldik son ismimize. Öyle bir güreşçi düşünün ki canlandırdığı her karakterle akıllarda kalsın. Onlarca güreşçi sayabilirsiniz birden fazla karakter canlandıran. Ancak hangileri gerçekten her karakteriyle akıllarda kalıcı şekilde yer aldı? İşte bunların belki de en zirvesindeki isim Mick Foley.
Birden fazla karakterden bahsedeceksek Foley'e yer vermemek ayıp olur. Dört farklı karakteri o kadar verimli canlandırdı ki gerçek bir efsaneye dönüştü. Hardcore efsanesi Mick Foley, bildiğimiz oduncu desenli gömleğiyle akıllara geldi bile. Onun en çok tanınmaya başlandığı dönemi olan tiplemesi ise Cactus Jack. Nasıl bir hardcore güreşçi olduğunu zaten biliyoruz. Cactus Jack bunu en iyi yansıtan karakterlerden biriydi. Böyle bir tipleme düşünün. Asi, baş kaldıran ve genelde işleri şiddetle çözen, bir de etrafa gülücükler ve öpücükler saçan aşk dolu bir hippie. İşte Foley aynı zamanda Dude Love'dı da. Ama onu en zirveye çıkaran karakteri hiç şüphe yok ki Mankind'tı. Kazan dairesinde yaşayan bir akıl hastası olan bu tipleme gerçekten korku unsurlarını iliklerinize kadar hissettiriyordu. Özellikle o dönemlerde Kane ve Undertaker gibi isimlere kafa tutuyorsanız ciddi yürek yemiş olmanız lazım. Foley'nin Mankind'i şizofren ve tehlikeli bir adamdan daha konuşkan ve sempatik bir karaktere dönüştü. O artık şirkette ana kemer sahibiydi. Foley, canlandırdığı her karakterle verimli olmayı başarabilen nadir isimlerden biri. Birden fazla karakterle ilgili böyle bir video yaptıysam bu videoyu Foley ile kapatmak benim için büyük bir onurdur.